Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlu patates topları yapacağım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Dilerseniz hemen yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle iki büyük boy patatesim vardı. Patateslerin kabuklarını soydum. Güzelce yıkadım. Şimdi tencerenin içerisine alalım. Ve üzerine geçecek kadar su ilave edelim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip ocağın üzerine alalım. Ve patatesleri haşlamaya bırakalım. Evet, patateslerimiz haşlandı. Şimdi suyunu süzelim. Soğumaya bırakıp biz sizlerle içerisine girecek olan havucu kızartalım. Ben bir küçük boy havuç kullandım. E, tencerenin içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağını alalım ve havucu kızartalım. Biz evde iki kişi olduğumuz için ben porsiyonları az tutuyorum. Siz malzemeyi çoğaltarak yemeği artırabilirsiniz. Patates miktarını fazla kullanırsanız yemek miktarı da bir o kadar fazla olacaktır. Evet, havuçlarımız kızardı. Şimdi havuçlarımızı soğumaya bırakalım. Patatesin içerisine bir yemek kaşığı tereyağını alalım ve patatesin sıcaklığıyla erimesini sağlayalım. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi patateslerimizi güzelce ezelim. Evet, patatesleri ezdik. Şimdi doğramış olduğum maydanozları ekleyelim. Baharat olarak da nane, karabiber ve tuz ekleyeceğim. Siz dilerseniz pul biber ekleyebilirsiniz. Ama üzerine yakacağımız için gerek duymadım. Şimdi soğumuş olan havuçları da ekleyelim. Güzelce bir karıştıralım. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra küçük toplar haline getirelim. Ve servis tabağına toplarımızı dizelim.
Evet, patateslerimizi de küçük toplar haline getirdik. Şimdi yoğurdunu hazırlayalım. Küçük bir kase yoğurt kullanacağım. Güzelce yoğurdu çırptım. İçerisine bir yemek kaşığı kadar mayonez ekleyeceğim. Siz dilerseniz mayonez eklemeyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi yoğurdumuzu patates toplarının üzerine gezdirelim. Evet, yoğurdumuzu da döktük. Şimdi üzerine yağ yakalım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını tavada eritelim. Üzerine bir tatlı kaşığına yakın pul biber, bir tatlı kaşığına yakın da toz biberi ekleyelim ve kokusu çıkana kadar kavuralım. Şimdi yoğurtlu patates toplarının üzerine yağımızı gezdirelim. Gerçekten hem pratik hem kolay, her evde olan malzemelerle çok lezzetli bir yemek oldu. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.